Yeni sorumuzda tek zemin ve yaylı bir yükümüz var arkadaşlar. Uniform bir yaylı yükümüz var. Bilgilerin şekilde verildiği durumda aktif durum için istinat duvarının zemin basınçlarını hesaplayarak çizin. Yine K'yı hesaplayarak başlayalım. Tanjant kare 45 eksi fi bölü 2 eşittir 45 eksi 36 bölü 2 tanjant 45 eksi 36 bölü 2 eşittir. Bunun karesini alalım. 0.259. Bakın K'yı hesapladık. Şimdi burada yaylı yük olduğu zaman arkadaşlar, bakın burada A noktasının üzerinde bir yük olduğu için burada A noktasındaki yanal zemin basıncımız sıfır olmaz arkadaşlar. Burada yükle K'yı çarparak A noktasındaki basıncı buluruz. Şöyle gelelim. Sigma A eşittir. Bakın aktif durumdaki A'yı tekrar yazmıyorum arkadaşlar. A, A diye uzatmıyorum. Eşittir KA çarpı Q diyelim. Şuraya çarpı yapalım. Bakın Q'muz 30 çarpı 30. Bakın burada soruyu çözerken virgülden sonraki kısmı da alıyorum. Çarpı 30 eşittir 7.788 788 arkadaşlar. Kilonewton bölü metrekare. Bakın sigma A'yı bulduk. Sigma B'de de arkadaşlar bakın şu kısma ekliyoruz arkadaşlar. Efektif gerilme gibi toplaya toplaya gidiyoruz. Sigma B eşittir Eşittir 0.259 çarpı K'mız arkadaşlar. Çarpı şöyle diyelim 30 yaylı yükümüz artı 16 çarpı 6 arkadaşlar. Bakın zaten şurası çarpı 30 arkadaşlar. Artı diyelim. Şuraya gelelim. Şurası çarpı 16 çarpı 6. Bakalım arkadaşlar. Şurası 32.711 kilonewton bölü metrekare. Şimdi bakın hesapladık. Şimdi çizelim. Şunu kopyalayalım. P'lerimizi hesaplayalım. Basınçlarımızı. Şuraya gelelim. Şurada ok kaldı, önemli değil. Tekrar paint atıp silmeyelim. Şimdi uğraşmayalım onunla. Şöyle gelelim. Şuradan çizelim. Bakın A noktasında 7.78. Bakın bu düzgün şekildedir arkadaşlar. Bakın derinlikte değişmez. Derinlikte bir değişim olmadığı için şöyle dikdörtgen şeklinde aşağı iner. Şurası 7.788. Şu kısım derinlikle değişir. Şurası üçgen yaylı yük.
Bakın burada şu kısım arkadaşlar. Şunun tamamı 32.711. Şu üçgen kısmı alırsak arkadaşlar bakın şurada bir dikdörtgen bir üçgene bölersem şurası buradan 7.788'i çıkartırsak eksi 24.923 arkadaşlar, bakın şurası 24.923. Bakın burada yaylı yükün etkisini, basıncını ayrı gösterelim. Bakın şöyle PA1 diyelim. Şuradaki zeminin basıncını ayrı gösterelim arkadaşlar. Şöyle PA2 diyelim. Bakın PA1'imiz dikdörtgenin alanı arkadaşlar. 7.788 çarpı 6 7.788 çarpı 6 şöyle gelelim. Çarpı 6 pardon 6 eşittir 46.730 .730. Bakın PA2'miz de üçgenin alanı 24.923 çarpı 6 bölü 2 çarpı 3. Şöyle gelelim. Çarpı 3 74.769.
Bakın bu üçgenin ağırlık merkezi. Bakın şunun şurası 6 bölü 3 2'dir. Bakın şurası da şunun tatbik noktası da dikdörtgenin ağırlık merkezi. Bakın şurası 3'tür arkadaşlar. Bakın buralardan basınçlar oluşur. Buradaki duvar da buna karşı koyar ağırlığıyla arkadaşlar. Şöyle hesaplayalım momentimizi. Moment eşittir 46.730 46 yazalım. Çarpı 3 artı 74.769 çarpı 2 arkadaşlar. Şöyle hesaplayalım. 74.769 çarpı 3 artı 46.730 çarpı 3. Ha, şurası yanlış yazdık. Şurası 2 idi arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. Çarpı 2 artı çarpı 3 eşittir 289.731 kilonewton metre. Bakın şu kısımlarda kilonewton birimimiz, basınçlarımız. Bir sonraki videoda bu soruyu Geo 5 programda çözelim arkadaşlar.